Merhabalar arkadaşlar. Ben Siyabend, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Şimşek McQueen'le Şimşek McQueen yarışın şeyine geçsin. Allah. Şimdi yarış sergiledik. Sadece burada üç kişi olmalı. Bunlar fazladan geldi. Bunlar da şu şöyle şu yukarıdakiler de izleyici. Bunlar da bayrağı tutan yerine başlayacak ya. Onun şeyi. Şimdi bunu da alıyoruz. Yukarı koyuyoruz. Dur bir. Şunu şöyle şu, şu tarafa koyup şunu da şu tarafa koyacağım. Bu bu çok hızlı biliyorsunuz. Bu da bir tane polis arabası. Çok çok yavaş bir arabadır. Bu zengin arabası. Çok biraz biraz yavaş gidiyor. En hızlılarından bu Şimşek McQueen. Sonra burada itfaiyemiz var. İtfaiyemizden sonra gidiyoruz. Burada traktörümüz var. Sonra gidiyoruz. Burada kepçemiz var. Sonra şuraya gösterdiğim gibi bir tane polis arabası daha var. Sonra şuraya bakıyoruz. Küçük kepçe var. Şuradan seyircimiz tır. Şöyle ikiz tırlar var. Bunun kasası yok çünkü daha taşımıyor. Ama taşımaz videosu da gelecek. Bu polis arabası. En, en hızlı araba. En pol, polis arabasının en hızlısı. Bunu zaten biliyorsunuz. Vinç. Çok yavaş gidiyor. Şimdi dur. Bir şuradakini tanıtalım. Bu bir tane kral oturma yeri biliyorsunuz. Bilmeyenler için söylüyorum işte. Bu da biliyorsunuz pompa doldurma. Şimdi yarışa başlayalım.
Şimdi ben iki kişi almalıyım. Bu dandik arabayı, bu iki dandik arabayı götürelim. Bunlar havada dursunlar. Çünkü hızlılarını alalım. Sen tır hızlısın. Tamam. İki kişi yarışma var. Tekerim patladı abi. Son. Hemen o geçmeden tekerimi yapın çabuk. La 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 la. Tamam. Yetişti o zaman da. Sonra Şimşek McQueen gidiyor. Şimşek McQueen. Sonra hemen siyah tır geçiyor. Sonra Şimşek McQueen onu geçiyor. Sonra geçiyor. Sonra şuradan döndüklerinde yarış bitiyor. Dur, daha bitmemişti. Yeniden yapalım. Yani yapamadım be. Tekerim patlattı. Tebrikler sana Şimşek McQueen. Sen artık başkanımızsın. Hayır. Bir tur daha yapacağız. He, bir tur daha kazanırsan Şimşek McQueen, sonra başkan sen oluyorsun. Evet, tamam. Sonra yarışa yine geçelim. Bir, bu sefer daha zorluk olacak. Abone olmayı unutmayın. Lan bu ne? Ya, ya geçiyor. Yine Şimşek McQueen kazandığına göre yine Şimşek McQueen kazandı. Ve bu kez Bu kez bu kez Şimşek McQueen belediye başkanlığına geçiyor. Artık ee, bu onun şeyi oldu. Hmm. Zombi buraya koruyor yani. Tamam. Videonun sonuna gelelim. Abone olmayı, linke basmayı, like atmayı unutmayalım.